Başiskele Kaymakamlığı ve Başiskele Belediyesi işbirliğiyle Ramazan Bayramı münasebetiyle düzenlenen kent bayramlaşması programında Başiskele halkı hep birlikte gönülden bayramlaştı. Başiskele Kaymakamı Doktor Soner Şenel ve Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü ev sahipliğinde Barbaros Mahallesi Semt Meydanı'nda bayram coşkusu yaşandı. Güzel bir bayram gününde gerçekleştirilen 30. Geleneksel Başiskele Kent Bayramlaşması'na 7'den 77'ye vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Bayramlaşma törenine Kaymakam Şenel ve Belediye Başkanı Yasin Özlü'nün yanı sıra Garnizon Komutanı Deniz Albay Sabri Haluk Orhan, İlçe Emniyet Müdür Vekili Ahmet Zihni Manap, İlçe Jandarma Komutanı J.K.D. Üsteğmen Burhan Demir, siyasi parti temsilcileri, meclis üyeleri, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Programda ilçe protokolü sırayla vatandaşlarla tek tek tokalaşarak bayramlaştı. Bayramlaşmada birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma mesajları verildi. Başiskele Belediyesi'nin bayramlaşma alanında kurulan standlarda katılımcılara çeşit çeşit ikramlıklar sunuldu. Bayramın en çok sevineni ise yine çocuklar oldu. Ebeveynleri ile alanı dolduran çocuklar, büyüklerin ellerini öperek bayram harçlıklarını da topladılar. Kent bayramlaşmasına renk katan çocuklar, neşeleriyle bayramı bayram yaptılar. 30. Geleneksel Başiskele Kent Bayramlaşması'nın sonunda katılımcılar, kameralara hep birlikte Başiskele aile fotoğrafı pozu verdi.